Herkese merhaba. Ben Sefa Dursun. Bugün sizlere Visight'tan bahsedeceğim. Sunumuma öncelikle yakın bir zamanda gerçekleştiğinden dolayı birçoğumuzun yakinen takip edebildiğini düşündüğüm ve belki de <clears throat> çok yakından takip edebildiğini düşündüğüm bir olayla başlamak istiyorum. İngiltere Prensesi Kate'in paylaşmış olduğu bir fotoğrafla aslında tüm serüven başladı. Ve daha sonra kendisinin kanser olduğunu açıkladığı video geçtiğimiz Mart ayında internette viral hale geldi. Ancak videonun gerçekliği kısa süre içerisinde sorgulanmaya başladı. Birçok sosyal medya kullanıcısı ve konu uzmanı videonun deepfake ile üretildiğini savundu. <clears throat> Videonun yayınlanmasından önce Kate'in öldürüldüğü haberleri de hızlıca yayılmaya başladı. BBC Stüdyo uzmanları ise videonun deepfake ile üretilmediğini, gerçek olduğunu açıklayıcı <clears throat> paylaşımlarda bulundu. Bu durum sosyal medyada kullanıcıları ikiye ayırmış durumda ve aslında dijital dünyada gerçek ile sahte arasında net bir çizgi çizilmenin ne kadar zor olduğunu da tüm dünyaya göstermiş durumda. Bu en güncel örneklerinden biri olmakla birlikte bu olay, deepfake teknoloji manipülasyonu ve mağdurları bu olayla da sınırlı değil. Deepfake'den daha önce hayatımıza yerleşmiş bir başka tehditten bahsetmek istiyorum sizlere. Kimlik tabanlı siber saldırılar. ESET'in Threat raporuna göre geçtiğimiz yılda küresel pazarda bu kimlik tabanlı siber saldırılar 43 milyar dolarlık bir finansal zarara yol açtı. Üstelik bu durumu halihazırda çözmeye çalışan biyometrik doğrulama yöntemlerinde biyometrik veri depolama ihtiyacının oluşması da KVKK ve GDPR mevzuatlarınca uyumlu görülmemekte. Görüldüğü üzere dijital dünyada gerçek ile sahte arasındaki çizgi giderek bulanıklaşıyor. Peki bu durumda bu tür teknolojik manipülasyonları önleyebilmek ve savunmasız kalabilmek adına ne yapılabilir? İşte tam da bu noktada Visight olarak tüm bu problemleri çözebilmek adına dijital, inovatif kimlik doğrulama çözümleri sunuyoruz. Ancak BioVis 2023'ün konusuydu ve Türkiye'nin en büyük firmalarından biri olan ve dünyanın en çok ülkesine uçuş sağlayan Türk Hava Yolları Kurumu'na ürünlerimizi POC'lerle denedi, çok beğendi ve satın alma süreci başladı. Bu başarı bizleri AI ve görüntü işleme tabanlı çok daha kapsamlı bir framework geliştirmeye yönlendirdi. Ve bu framework altyapısıyla BioVis'te yaptığımız tüm işlemleri mobil tabletler ve telefonlar üzerinden DigiVis'le yapabiliyoruz. Bu framework'ün kimlik doğrulama teknolojilerin ötesine de geçerek finansal teknolojilerde de yenilikçi çözümler sunabileceğini düşünüyoruz. Ve bu kapsamda next step olarak Pay by Face, yüz ile ödeme teknolojilerinde öncü olabilmeye hedefliyoruz. Altyapımızın uluslararası standartlara uyumlu olma yetkinliği sayesinde 150'den fazla ülkenin kimlik ve pasaport altyapılarına entegre olabiliyoruz. BioVis ürünümüz kapsamında sınav merkezleri, havalimanları, sağlık kuruluşları, tapu kadastro, noter, kamu göç idareleri gibi kamu kurumları ve stratejik güvenlik noktalarını hedeflerken DigiViz ve PayViz ürünümüzde bankalar ve finansal kuruluşları özellikle hedefliyoruz. Ürünümüzde iPhone'ların Face ID'si gibi consumer elektronik teknolojilerle karıştırılmamalı. Çünkü tamamıyla B2B iş yapıyoruz. Yönetmemiz gereken çok daha fazla veri var ve tabi olduğumuz regülasyonlar, standartlar. Bankaların halihazırda kullanmış oldukları uzaktan müşteri teknolojilerden farklı olarak video ihtiyacı olmaksızın tek bir görüntüden canlı analiz ve yüz doğrulama analizi gerçekleştirerek işletmelerin operasyonel maliyetlerinde ve işlem sürelerinde çok ciddi avantajlar sağlıyoruz. Biyometrik teknolojilerin 2022 yılında ölçülemen değeri 46 milyar dolar, 2030 yılında 126 milyar dolarlık bir pazar olması öngörülüyor. Donanım ürünümüzde on-premise, yıllık güncelleme bakım onarım bedeli ve leasing gibi modeller, SaaS ürünlerimizde ise lisans kiralama ve kullanıcı transaction başına ücretlenme gibi gelir modelleri planladık. BioViz ürünümüz kapsamında sınav merkezleri ve dünyanın önemli havayolu firmalarıyla anlaşma sağlayarak, DigiViz ve PayViz'de ise finansal kuruluşlarda öne çıkarak 2024 yılından itibaren gelirlerimizi çok ciddi miktarda arttırmayı hedefliyoruz. Bir yıllık bir finansal projeksiyon kapsamında 300 bin dolarlık bir yatırım planımız mevcut ve bu yatırım giderlerinin çok büyük kısmını satış, pazarlama ve personel giderleri oluşturmakta. Ve ekibimiz bizlerle birlikte çalışan yazılım geliştirme ve satış pazarlama ekibinin yanı sıra iş ve strateji geliştirme noktasında Ömer Bey ve Ali Bey de ekibimize değer katmakta. Avrupa Birliği'nin yeni yapay zeka yasası ve deepfake gibi teknoloji manipülasyonlarıyla mücadele kapsamında halihazırdaki çözümleriniz yetersiz kalabilir ve dahi yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ancak endişelenmeyin, çünkü Visight olarak dijital dünyanın bu yeni düzene uyum sağlayabilmeniz ve güvende kalabilmeniz için tüm teknolojilerimizle buradayız. Çok teşekkür ediyorum. Çıkışta standta BioViz cihazımızın da stand versiyonu mevcut. Daha ayrıntılı bilgi ve teknolojiyi deneyimlemek isteyenleri çıkışta standımıza bekliyoruz.